Fenerbahçe şampiyon olamaz. Fenerbahçe Başkanı bunu söylediği andan itibaren eğer Fenerbahçe'yi seviyorsa ayrılıp gitmesi lazımdı. Tam aksine bu sözleri söylememiş gibi aday oldu. Ve biz eğer ben ve şahsım, FETÖ'cüler, hocacılar ve kulüpten menfaat sağlayanlar aday olursa, eğer kimse çıkmazsa o zaman ben aday olurum dedim. Ve ben bunun için bu sözden dolayı da geldim aday oldum. Eğer Fenerbahçe bunlarla devam ederse samimi söylüyorum. Nasıl Silivri'de dedim ne şirketi ne tapesi, memleket elden gidiyor. Bugün de söylüyorum, haberiniz olsun, Fenerbahçe elden gidiyor. Bilin. Bilin. Çünkü onların derdi Fenerbahçe değil, onlar Fenerbahçe'nin üstünde. Fenerbahçe halkın takımıdır, halktır. Kuvayi Milliye'dir. bin dokuz yüz on dokuzlarda, üç Temmuz'larda Fenerbahçe Kuvayi Milliye'dir bu ülkenin. Bu ülkede eğer üç Temmuz'da sizler sokağa çıkmasaydınız, on beş Temmuz'da yapılan darbe diyorlar, kalkışma diyorlar, bana göre ihtilal, Türkiye Cumhuriyeti'nin belki ismi değişecekti, belki de rejimi değişecekti. Bunu sizin o üç Temmuz'daki direnişiniz, diğer on beş Temmuz'daki Sayın Cumhurbaşkanı'nın halka hitabında insanlar, halk, vatandaş sizden esinlenerek sokağa çıktılar. Ben on beş Temmuz'dan bir ay sonra Ankara'da Kulüpler Birliği toplantısı yapıldı. Ben beş yıl katılmadım. Hiçbir toplantıya gitmedim. Geldiler, rica ettiler. FETÖ'ye bu kadar karşısın. Bu da FETÖ'nün yaptığı bir operasyon. Gelmezsen yanlış anlaşılır dediler. Ve Sayın Cumhurbaşkanı da benimle baş başa görüşeceğini ifade ettikleri için gittim. İki saate yakın baş başa konuştuk. Sonra da benimle beraber hapis yatan arkadaşlar da götürmüştük. Onlarla da bir saat, yani üç saat özel görüşme yaptık. Ama ben o toplantıda bütün kulüp başkanları, danışmanlar, efendime söyleyeyim Sayın Cumhurbaşkanı'nın yanında şunu söyledim. Söylediğim için de rahatça her yerde söylerim, söylüyorum da. Herkesin Fenerbahçe'ye bir teşekkür borcu var. Bu borcu ödemelisiniz dedim. Ve Sayın Cumhurbaşkanı da şu ifadeyi kullandı. Haklısın, dediğin doğru. Başka konularda konuştum içeride. Onları anlatmama gerek yok. İçeride de konuştuk kendileriyle. Bu yaptığımız yılları iki bin on birden on altıya kadarki zamanın Neler oldu karşılıklı konuştuk. Şimdi efendim nedir durum? Cumartesi günü kongre başlayacak. İnşallah Fenerbahçe camiasına hayırlı olan bir kongre olur. Kavgasız, dövüşsüz, birbirimize saygılı, birbirimizi seven ve ayrıldıktan sonra kim başkan olsa önemli değil. Ama biz ateşi yaktık. Nasıl yaktık? Mourinho dedim. Mourinho geldi. Ateş yandı. Hisse senetleri yükseldi. Ne dedim? Biz Galatasaray'ı yeneceğiz. Yeni bir dönem başlayacak dedim. Galatasaray'ı yendik. Söyleyemiyorlar, korkuyorlar. Biz korkmuyoruz. Yüreğimizdeki bizi Fenerbahçe'nin istediğini her yerde, her mevkide söyleriz. Teşekkür ediyorum. Sağ olun. Şimdi bizim arkadaşlarımızla amacımız bir dönem Fenerbahçe'de sizlerden yetki istiyoruz. Bir dönem. Birinci sene eğer şampiyon yapamazsak ayrılacağımızı da istifa e, belirtiyoruz, söylüyoruz. Yalnız benim bir sistemim de sizlere. Her gittiğim yer, evet, her gittiğim yerde bu sistemi yapıyorum. altmış binden fazla kongre üyemiz var. İnanıyorum ki on yıllığı geçen en az yirmi bin kişi vardır. Neden başkan adayı çıkmıyor? Neden gelip de aday olmuyorsunuz? Yapacağınız yönetimlerle beraber, kurullarla seçimlerde aday olmuyorsunuz. Bizim kulübümüzde Birliği anlaşma yaptılar. Fenerbahçe'nin anlaştığı bankasının aldıkları para vardı. O da borcun içinde. O da onların yaptığı borcu da bunun içine koydular. Şeyle, Bankalar Birliği anlaştılar. Şimdi o çevirdikleri tarih üç onda iki milyar Fenerbahçe'nin T L olarak borcu vardı. Bu borç devam ediyor. İşte faizleri ödemedikleri için hafif hafif başlar, faizler yüzde sekizlerde, altılarda filandı galiba. Fazla yükselmedi. Geldiğimiz bu noktada o üç onda iki dört milyar dolara kadar faizleriyle şu an geldi. dört milyar doları kura böldüğünüz zaman T L'yi, dört milyar T L'yi kura böl, T L'ye böldüğümüz, şeye, kura böldüğümüzde otuza bölün dolar olarak yüz yirmi milyar, ya bilmediğiniz yüz otuz milyar milyon dolar, yüz otuz milyon dolar Fenerbahçe'nin şu an borcu var. Öyle altı yüz milyar anlatıyorlar. Şunu söyledim geçen sene, Temmuz ayıydı galiba, dedim Haziran veya, ben üç tane arkadaşımı göndereyim, otursunlar sizde.
Beraber çalışın. Eğer mal varlığından fazla çıkarsa borç, ne kadar çıkıyorsa ben ödemeyi taahhüt ediyorum. Yapmıyorlar. Neden yapmıyorlar? Onlar da benim bu anlattığım gerçeği biliyorlar. yüz doksan üç milyon euro bu altı senede aldıkları oyunculara ödedikleri bonservis var. Hep yanlış yanlış oyuncular aldılar ve bonservisler ödediler. Birini Kroze diye bir oyuncu gitti, hayatının kumarını oynadı dediler. yedi buçuk milyon euro tazminat ödemeye mahkum oldular. beş buçuk milyon ödediler euro, beş buçuk milyon euro ödediler ve sevindiler. Çok hikayeler var. Çok şey anlatabiliriz. Gerek yok ama. Biz yeni bir döneme hazırlanmalıyız ve bu yeni dönemde Fenerbahçe'yi şampiyon yapmalıyız. Çocuklar üzülmesin, gençler üzülmesin, bizim gibi orta yaşlı ve yaşlılar üzülmesin. Fenerbahçe camiası artık bundan kurtulmalı. Çünkü tarihimizde üç senede bir şampiyon olmuşuz. Aziz Yıldırım ve arkadaşları döneminde altı defa şampiyon olmuşuz. on dokuz şampiyonluğun yüzde otuz üçü bizim dönemimizde yaratılmıştır ve olmuştur. O dört yılın kötü geçmesinden dolayı bizi yolladınız. Onun için de size teşekkür ediyorum. Önemli değil. Ama bugün altı sene şampiyon olmayan ve geleceğe dönük de şampiyonluk sözü vermeyenleri de göndermek sizin boynunuzun borcudur. Biz, biz seçildiğimiz takdirde dediğim gibi inşallah üç yılı başarılı geçeriz. üç yıl sonunda muhakkak sizlerin içinden başkan adayları ve yöneticilerin çıkması gerekir. Yalnız büyük kulüpte bunu söylemiyorum. Gittikçe Adana, Mersin, Ankara, İzmir, Bursa her yerde bu sözü söyledim. Tekrar tekrar söylüyorum. Eğer sizler çıkıp da kulübe sahip olmazsanız bu kulüp başka yerlere gidecek. Şu anda da raydan giden vagon devrilmiş vaziyette. Onların sorunu Fenerbahçe'yi şampiyon yapmak veya Fenerbahçe'yi büyütmek değil. Burada diğer kulüpteki kendi yandaşlarıyla beraber bu kulübü de aynı şekilde idare etmektir. Halka gitmek değil, halktan kulübü koparmaktır. Bu yanlıştır. Burası çünkü halkın takımıdır Fenerbahçe. Geçmişi hep böyledir. Hepimiz halkız, vatandaşız. Bizden bu ta-, şey, takımı, bu kulübü ayıramazlar. Ayırırlarsa giderler. Bu kadar basit. Şimdi ne yapacağız? Bir Mourinho gelecek dedik, geldi. Yani onlar getirdi, biz getirdik. Bu kavgalar yanlış. Bu arkadaş geldi, antrenör oldu mu, teknik direktör oldu mu? Oldu. O zaman ona hepimizin saygı göstermesi ve devam etmesini sağlamaktır. Ben gittim, görüştüm, onlar telefon etmişler, onlar sonra gitmişler. Biz de sözleşme hazırladık.
İmzalayacaktık. Ama bizim sözleşme dokuz Haziran'dan sonra geçerli bir sözleşme olacak. Bunlar yönetimde oldukları için imzaladılar. Bunlara saygı gösteriyoruz. Bilin biz on beş milyon euroya yıllık anlaşmıştık. iki yıl artı üçüncü yıl opsiyondu. Göreceğiz inşallah geçersiniz bizi, o zaman görürüz. on üç milyon anlaştık. Anlaştınız da kardeşim. on beş alacak yerde adam on üç alır mı? on üçü ister. Demek ki başka bir şeyler yaptınız. Onları da zamanı gelince açıklarım, anlatırım. Şimdi teknik direktör tamam. Oyuncular da teknik direktörün istediği şekilde organize edilecektir. Artı bu Branco ile ilgili çok sorular soruyorlar. Bu ben Mourinho ile konuştuğumda kendisine söyledim. Siz kimi istersiniz yanınıza? İdari menajer başka veya başka anlamda çalışacağınız insanları siz seçin. Üç veya dört tane şey getiriyordu. Ee, kendi yardımcılarını getiriyordu. Bir tane de Türkiye'den almak istiyordu. Biz dedik hepsini yaparız, sağlarız. Zaten kendisinin idare etmediği bir yerde bu teknik direktör durmaz yani. Onun için kimse karışmayacak. Kendisi yapacak. Hem Türkiye Ligi'nde hem de üç e, maç oynayacağımız, e, tur oynamamız gereken Şampiyonlar Ligi'nde de Şampiyonlar Ligi gruplarına muhakkak Fenerbahçe kalmalıdır. Ondan sonra da Avrupa'da başarıyı inşallah hep beraber yakalarız. Bu böyle düzeltelim. Şimdi ikinci şey konu stadın büyütülmesi. Bu sene stat full oynadı. Her maç doluydu. O zaman daha şeyi arttırırsak e, kapasiteyi daha seyircinin gelmesini sağlarız. Onun için Nihat Özdemir ilk stadın yapımında da bütün projeleri kendi kaynaklarıyla yaptırdı, getirdi, uyguladı. Aynı şekilde şu anda Alman bir firmayla beraber çalışma yapıyor. Zaten önümde duruyor resim. Bu verdiler mi? Tamam. Bunu bu stadı yapacağız. Bunun iki alternatifi var. Seçilirsek size gelip hemen yazın soracağım. Diyeceğim ki birincisi altmış binlik olacak stat. altmış artı bir de alt tarafı seyirciye açıyoruz. Ayakta o zaman altmış beş bin oluyor. İkinci alternatifte şeyleri Fenerium ve maraton tribünlerin üstüne de seyirci kapasitesi arttırılıyor. altmış beş bin oturmalı, ayakta da dahil yetmiş bine çıkıyor.
Maliyet, maliyeti çıkartıyorlar. Arkadaşlar çıkarıyor. Yani seçildikten sonra açıklarız maliyeti de. Maliyetin parası da hazır. Nasıl hazır? İsim sponsorluğu bu sene Ülker'le bitiyor. Ya Ülker'le devam edilir anlaşılırsa, anlaşılmazsa da bir sponsordan gelecek gelirlerle bu stat yapılır. Öyle para, pul, bilmem ne meseleleri basit. Gerekirse cebimizden de yaparız. Bu kadar basit. Onun için bu projeyi de yapacağız. Üçüncüsü de bu demin anlattığım bankalarla ilgili dört milyar şey var, borç var. Her sene bundan sonra yüzde elli faiz gelecek. Bu demek yılda yetmiş milyon dolar. Bunun acil kapatılması lazım. Yoksa beş sene sonra ana paradan fazla faiz ödemiş olacağız. Bunun için de ülkenin salonun yanındaki arazi ülkenindir. Biz bunu Murat Bey'le de görüştük. altı sene önce proje yapmıştık. Hem ofis hem de konut yapılacaktı. Orada bir de elli yataklı bir otel basket için bir de bir kolej yapılacaktı. Bunlar Fenerbahçe'nin malı olacaktı. Diğerleri satılacaktı ve bundan dolayı yetmiş milyon euro Fenerbahçe kulübüne kalacaktı. Ama altı ayda beceremediler. Çok becerikliler, yapamadılar. Şimdi gelince ilk işimiz bu. Yapacağız. İki, yetmiş trilyona aldığım şu andaki mevcut şey, kolejin olduğu arazi yirmi altı dönüm, yirmi altı buçuk, altı buçuğuna kolej oturuyor. Geri kalan yirmi milyon, yirmi dönümde bir şey yok. yirmi dönümle Eylül'de iki milyar para veriyorlardı. iki milyar. Yani yetmiş, altmış, yetmiş milyon dolar. O civarda değeri var. Şimdi yetmiş oradan aldık euro, yetmiş buradan dolar aldık, ikisini topladık, bütün borcu kapattık. Kapatacağız. Onun için de sizden gelip onay alacağım. Neden bunu söylüyorum? Cumartesi günü divan kurulu seçimi var. Anlaşamadık. Biz diyoruz ki Yüksek Divan Kurulu Başkanı Şekip Bey divanı idare etsin. Siz altına istediğiniz kadar insan verin. Fark etmez. Çünkü orada çoğunluk bir karar alınacaksa çoğunluk alabiliyor. Divan başkanı alamıyor. Bunun için bunu teklif ettik ama onlar kabul etmedi. Onlar Vefa Küçüğü istiyorlar. <laughs> Vefa Küçüğü istiyorlar. Bunun için cumartesi seçim olacak. Onun için sizi, sizden rica ediyorum. Saat en geç orada gelelim ve Yüksek Divan'a Şekip Bey'i ve arkadaşlarını seçelim ki sağlıklı bir kongre yapalım.
Saat onda başlayacak. onda herkes gelsin. Divan başkanlığı seçimi yapılacak. Tabii genel kurulda önce divan başkanı, daha önce de Talat Bey çok yaptı yani. E, divan başkanı iken de e, kongreleri idare etti. Ama bunlar diyorlar ki biz Şekip Bey'e güvenmiyoruz. Nasıl güvenmiyorlarsa anlamadım. <laughs> Tamam. <laughs> Ya saçmalıyorlar ya. Tamam mı? Şimdi bu konuda böyle. Paraları da hallettik. Diğer bütün e, arazileri hepsini ben aldım. Benim dışımda Fenerbahçe kulübünde ben ve yönetici arkadaşlarım dışında hiçbir Allah'ın kulu Fenerbahçe'ye bir metrekare tapulu mal almadılar. Biz aldık. beş yüz elli dönüm Fenerbahçe'nin arazilerinin toplamı. Salonu, efendim Dereağzı'nın bütün yapılan tesisleri, şey, Faruk Ilgaz, stat, salon, işte Ankara'daki İncek tesisleri, Topuk Yaylası, yani Kayseri'de yarım kalan tesis, şeyde Edirne'de yüzde seksen beşi bitmiş ama altı senedir hiç koy, bir şey yapmadıkları otların boyu geçtiği bir tesis. Şeyde, e, Antalya'da yüz sekiz dönüm portakal bahçesinin içerisinde almış olduğumuz ve orada on dönüme yaptığımız tesis bitmiş ama kilidi vurmuşlar, kimse gidip gelmiyor. Çünkü Fenerbahçe'nin büyümesini istemiyorlar. Biz de istiyoruz. Fenerbahçe'ye bir milyon üye kapsamında yürürken şunu söylüyorduk. Fenerbahçe'li evleri yapalım seksen bir ilde. Herkes orada Fenerbahçeliler bir araya gelsin. Çoluk çocukları işte e, salıncaklar, kay-, kayacakları şeyler, şey, havuzlar, tenis kortları ve bir de her yerin büyüklüğüne göre de binalar yapalım. Orada işte yemek yesinler, düğünler yapsınlar diye. Ama bunların hepsini yok ettiler. Gelince bu konularda da belki dernekler üzerinden bu çalışmayı yapacağız. Tribünlerde bilet alamayan, kombine alamayan insanlara hepsini oturup ortak çözüm, ortak akılla bir çözüm üreteceğiz. Herkes faydalanacak. Öyle onun adamı, bunun adamı yok. Bizim adamımız yok. Biz bir tek Fenerbahçe'nin adamıyız. Bunun dışında adamlığı da kabul etmiyoruz. Şimdi iki, iki cümle daha söyleyeceğim. Ondan sonra oturacağım yerime. İstediğiniz sorular olursa cevaplandırırım. İsteyen de bu kürsüye gelsin, istediğini söylesin. Şimdi Ali Bey şöyle söylüyordu. Ne zaman? yirmi beş Mayıs iki bin on sekizde, kongreden önce. Her şeyi üç Temmuz'a bağlamak kendi kendimizi kandırmak olur. iki bin on ikiden sonraki başarısızlıkların dört Temmuz ile alakası yok. Tarih yirmi beş Mayıs iki bin on sekiz. Sonra yirmi dört Şubat iki bin yirmi dörtte, yani bundan iki üç ay önce şunu söylüyor. üç Temmuz sürecinden sonra on senedir yaşadıklarımızı kimse sportif sebeplerle açıklayamaz. Yani üç Temmuz'a sahip çıkıyor artık. Çünkü kırmızı çizginin ne olduğunu Sonra şunu söyledi. Dedi ki hayal ettiğimiz Fenerbahçe başarısıyla Avrupa'da anılan bir Fenerbahçe olacak dedi. Fenerbahçe altı yılda futbol branşında hiçbir başarı, bir tek Türkiye Kupası alımı dışında hiçbir başarı.